Ee, ilk konuğumla hatta hemen e, bir Barış Çıplak'a merhaba demek istiyorum. Barış, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Barış daha yirmi dört yaşında, burada ne işi var diyeceksiniz. Ama çocuğuyla birlikte ortadan kaybolan eşi için burada efendim. Ee, daha önce de bir iki defa gitmişliği var aslında, değil mi Barış?
Aynen.
Biraz erken mi evlendiniz, ne yaptınız bilemedim.
Evet.
Konuştukça ortaya çıkacak. Adana'da yaşıyordu çift.
Hı.
Barış'ın buraya gelme sebebini de Barış'ın ağzından dinleyeceğiz efendim. Gerçeğin Peşinde başlıyor.
Karısını ve çocuğunu başka bir adamın alıkoyduğunu iddia ediyor. Barış Çıplak on beş gündür her yerde eşi Gamze ile oğlu Poyraz'ı arıyor.
Karımla çocuğumu on beş gündür göremiyorum. Ee, kendisinden bizzat görüşmüşüm.
Kaybolduktan sonra arayıp ne söyledi?
Geleceğini söyledi. Yanındaki şahıs evden çıkınca kapı üstüne kilitliyor. Telefon falan bırakmıyorlar. İrtibat, herhangi bir irtibat kuramıyorum kendisinden.
O adam kim?
Yanındaki kişi de ismi Mehmet. Ben cezaevindeyken işte eşimle arkadaşlık kurmuş, işte yenge ben sana yardım ederim falan filan. Barış kardeşim gibi. Orada irtibatı kuruyor. Ben cezaevinden çıktıktan sonra olaylarım başlıyor.
Barış oğluna ve eşine kavuşabilecek mi? Birazdan.
Şimdi e, Barış'la e, Gamze iki bin on yedi yılında resmi nikahlı olarak evlenmişler. Ama öncesinde birkaç kez Gamze'nin Barış'a kaçmışlığı var. Gamze'nin ailesi istemediği için bu gidiş gelişler olmuş ama sonra yaşı tuttuğunda da e, yine Gamze aileme gitmek istiyorum demiş. Barış, ben şöyle bir hikayeni okudum, anlattılar. Bu Gamze kaçmaya çok meraklı, yatkın bir kız.
Evet.
Sürekli mesela ailesinden sana kaçıyor, senden tekrar ailesine kaçıyor, aile, sana kaçıyor, tekrar başkasına kaçıyor. Yani böyle bir durumu var Gamze'nin.
Şimdi şöyle bir şey oldu.
Farkında mısın?
Ee, biz bundan birinci defa kaçtık. Ya, yaş tutmadığı için yakalandık. İkinci defa kaçtık. Ara-, aradan altı ay yedi ay geçtikten sonra. Sonra ben bıraktım yani kendisini. Antalya'ya gittim. Antalya'da kalıyordum. üç sene falan Antalya'da kaldım. iki sene görüşmedik.
Ha öyle mi? Arada bir iki sene var.
Hı hı.
Evet.
İki sene görüşmedik. Sonra kendisi bana mesaj attı. Yani kendini affettirmeye çalıştı. Ben de dayanamadım. Affettim kendisini. Tekrar dedi gel beni kaçır. Bu sefer Antalya'ya kaçtım. Antalya'ya kaçtığıma rağmen bu sefer gururuma yediremedim. Kendisine dedim ya dedim bu sefer dedim ya dedim beraber oluruz bir ömür boyu ya da ben kendimi öldürürüm dedim.
Tövbe tövbe. Sen de ne alemsin.
Ondan sonra ondan sonra bir ay yanımda kaldı. Ailesine irtibata geçmiş. Ben kendisine telefon verdim. Sanmasınlar dedim yani zorla tutuyorum falan diye. Telefon verdim. Bu ailesiyle ne görüşmüş bilmiyorum. Gece yarısı baktım çıkmış eve gitmiş, polislere teslim olmuş. Ben aileme gitmek istiyorum diye. Polisler de benim kaldığım yere geldiler. Beni aldılar. Adliyeye gittim. Arkamı döndüm. Eşimin annesinden babası gelmiş. Arada iki saat oynuyor benim yatmamla kalkmam.
Ondan sonra ifade falan verdim. Ben zorla alıkoyuyormuşum kendisini. Öyle söylemiş, öyle ifade vermişler. O sırada o esnada gece ben sahilde geziyordum. Resim falan çektim kendisine. Onları gösterdim işte hakime gösterdim, savcıya gösterdim. Onlar bana inandığı için serbestsin gidebilirsin dediler.
Biraz gelgit akıllı yani aslında baktığınızda.
Hı hı.
Bir diyor ki beni kaçır, çocuk geliyor, iki sene görüşmüyorlar, geliyor, tekrar e, karakola gidiyor, e, şikayetçi oluyor, evet. Ailesine dönüyor. Yani bir garip davranış, tutarsız davranışları var.
İşte bu yönden de işte benim başımı yaktı kendisi. Bizzat kendime kaldım.
Sen de bir tuhafsın ama yani.
İşte kendisi.
Yani sizin de bir aranız yok gerçekten ya.
Aa, yani kızla aranda problem var diye insan kendine zarar vermeye kalkar mı oğlum?
Yani
Yok ondan sonra işte Adana'ya geldik kendisinden. Adana'da ev tuttum. Rahat bu yıldan beraber altı yıldır evliyiz. Herhangi bir sorunumuz yok kendisine. Mutluyduk. Ee, bu kendimiz e, hapse girdim. otuz dokuz gün yattım. Ailem bana para yatırdığı için geri çıktım. Çıktığımda da eşimin başkasına görüştüğünü yakaladım. Bir
Nasıl yakaladın? Şimdi e, Barış sen ne iş yapıyorsun?
ben e, kuryelik yapıyorum. Hı hı.
Kuryelik yapıyorsun. Peki eşin çalışıyor muydu?
O da tekstilde çalışıyordu.
Tekstilde çalışıyordu. Sen otuz dokuz gün cezaevine girdin, çıktın. Sonra geldin başkasına mı kaçmış?
Yok, şöyle oldu.
Olayları anlat.
Ben cezaevinden çıktıktan sonra kayınbabam e, eşim başkasına görüşürken yakalamış. Hatta kendisini bizzat dövmüştü.
Kayınpederin.
Aynen kendisini dövmüştü, başkasına yakaladı. Ben de kulağıma geldi. Ben de bu işin üstüne düştüm. Eve geldim. Eşime bir şey sormadım. Baktım telefonu yok piyasada. Telefonu saklamış. Dedim Allah dedim bu, bu kız dedim normalde telefonu saklamayan bir kız dedim. Telefonu niye saklıyor dedim. Telefonunu buldum. Girdim dokümanına. Hep aynı numara. Gece yarıları saat bir, iki, üç, dört sabaha kadar konuşuyor. Ben sordum kendisine. Ya abi dedi, abi dedi, konuştu kişi dedi, abi dedi cezaevinde dedi. Sen cezaevindeyken sana dedi çok bana yardımcı oldu dedi. Eşinden dedi arası bozuk dedi. Ben dedi barıştırmak için dedi konferans yapıyorum dedi. Dedim peki dedim eşinin dedim senden numarası yok.
Psikiyatrist miymiş, psikolog evet. muymuş, neymiş anlamadım yani.
Evlilik danışmanı.
İşte ben de o çocuğun yanına gittim, konuştu çocuğun, o da aynı lafı söyledi.
Evet.
Anlaşmalılar bunlar birbirlerine. Ondan sonra ben hiç sesimi çıkarmadım. İzledim sadece, bakın dedim ne yapacaklar. Aradan bir ay geçti. Sonra gene bu konu için tartıştık. Saat gece on ikiydi. Tartıştım, ben dışarı çıktım, balkona çıktım, kendimi yürüdüm. Geldi yanıma, dedi ki sana bir şey söyledim, söylemene gerek yok. Ben dedim gözüne bakınca anlıyorum dedim. Kesin dedim gene bir şey isteyeceğim dedim. Dedi evet dedi isteyeceğim dedim. Ne istiyorsun? Dedi ki dışarıdan dedi pizza söyleyebilir miyim? Telefonu ver dedi. Al dedim, telefonumu verdim kendisine. Pizza yedi. Ondan sonra bana dedi ki sen niye yatmıyorsun dedi. Gözünün altı dedim morarmış dedi. Ben dedim bu sorunlardan dolayı dedim yatamıyorum dedim. Sen de biliyorsun.
Saat kaç oldu bu arada?
Saat bir civarı oldu.
Gece bir.
Aynen pizzamızı falan yedik, saat bir oldu. Bana dedi sen yat dedi. Dedi gözünün altı dedim morarmıştı. Ben de evi temizleyeceğim dedi. Tamam dedim ben de. Normalde genellikle evde geceleri temizler. Ben de oğlumu aldım, odaya geçtim yattım. Bir buçuk sularında, iki sularında bu çocuğumu alıyor. Taksi çağırıp gidiyor.
Çocuğun senin yan... Çocuk odasında mı yatıyor?
Benle beraber yatıyordu.
Senin yanından mı almış çocuğu? Sen uyurken.
Aynen benim yanıma alıyor. Aynen benim yanımdan alıp gidiyor.
Sen fark etmedin.
Yok fark etmedim. Alıp gidiyor. Ben de sabah işte komşumun oğlu diyor Gamze abla, Gamze abla diyor. Uyanıyorum dedim ne oldu? Diyor Gamze abla bize gerekti aşure yapacaktık. Normalde akşam benim yanıma anlaştılar aşure yapacaklar. Ondan sonra dedi, baktım içeriye yok. Bir not bırakmış. E sen adam olana kadar ben gelmeyeceğim. Kadın sığınmaya gidiyorum. Ben de o kağıdı aldım karakola gittim dedim. Bana bunu yazmış dedim.
Sen adam olana kadar ben dönmeyeceğim.
Aynen.
Kadın sığınma evine gidiyorum.
Aynen böyle bir not bırakmış.
Ama kadın sığınma evine gitmedi biliyorsunuz. Başka bir adamın yanında buldun.
Aynen gitmemiş. Aynen.
Bir ay sonra.
Ara, araştırdım. Tekstile gittim. Ee, eşimin sürekli oturduğu kalktığı bir bayan vardı. Bayan bana dedi ki sen dedi ayakta uyursun dedim. Nasıl dedim ayakta uyurum? Dedi sen dedi eşin dedi telefonu yok ama dedi, benim telefonu alıp da bir erkekle görüşüyor dedi her gün dedi. Ben dedim ben bu olayı biliyorum ama dedim, ben bu olayın üstündeyim dedim. Bir açıklarını yakalamaya çalışıyorum dedim. Evde benim ona e, hediye olarak tencere falan almıştım. Hiç kullanmadı. Ben dedim bu cezam bitsin dedim. Olmazsa dedim bu eşyaları dedim çoğunu dedim dağıtırız dedim. Çoğunu da gerekli olanı satarız dedim. Ben dedim sıfır eşya alırım sana. Dedim yeni eve geçeriz. Orada dedim açarsın. Tamam dedi. Bir günde baktım bana dedi ki gitmeden önce. Dedi ben bunları kaldıracağım dedi. Dedi komşu da gördü dedi kıskanıyor dedi. Bir iki tanesi ben vermek istemiyorum dedi bana. Meğersem anla, konuştuğu erkekle anlaşmış. Beni de o sırada annem bile gönderdi benim oğlumdan. Dedi sen git ben evi temiz arkana geleceğim. Meğersem o sırada eşyaları caddeye çıkarmış. O görüştüğü erkek de almış, tutacakları eve götürmüş. Orada kalmış. Sonra ben de o çocuğun ailesinin yanına gidiyorum, sıkıştırıyorum. Çocuk, çocuğun ailesi de işte kendi oğlunun arkadaşlarını sıkıştırıyor. Evi bilen bir kişi çıkıyor. O da yerini söylüyor. Ben de dedim ki beni götürün. Eşim dedim beni görmezse dedim gelmez. Çocuğumu da vermez. Yok dedi biz getiririz dedim. Dedim ki hadi gidin alın gelin dedim. Karakolluk olmuşlar bunlar. Polisler falan gelmiş. Eşimi almış, ifadesini almış. Eşimle oğlumu taksiye bindirip göndermiş.
Bir, bir ay bir adamın evinde kaldı.
Aynen.
Evden eşya da götürdü.
Ha, aynen şunu benim şu
Ama sana döndü. Sen de kabul mü ettin?
oğlum için kabul ettim ama nasıl kabul ettim? Ben o esnada evimin hepsini dağıttım. Ben tuttum bunu annesiyle bıraktım.
Ha, sen biraz kafanı dinle burada dedin.
Aynen ben annesiyle bıraktım. Ya sanki psikolojisi de bozuktu. Bana söyleyecek bir şey var ama söyleyemiyordu. Sanki bir şeylerden korkmuş gibiydi. O sırada baktım oğlumu kucağıma aldım ben. Baktım oğlum tuttum. Baktım baba yap acı acı dedim. Ne oluyor oğlum dedim. Baktım böyle bacak şurası böyle paramparça.
Ne?
Bacağın burası paramparça.
Düşmüş mü çocuk? Ne olmuş?
Düşmemişler. Ben eş, eşim gittiği esnada ben eşimle gene konuşurdum sosyal medyadan.
Yanmış.
Ben bunu ikna ettim, geliyordu yanıma. Bu evden çıkmış. O yandaki de eve giderken komşu demiş ki Gamze demiş beş dakika önce çıktı gitti. Bu da motoru alıyor arkasına düşüyor motosikleti. Dolmuştan indiriyor bunu. Bunlarla son gaz basıyor, takla açıyor motordan. Ben oğlumu, oğlumu böyle insanların yanına nasıl bırakabilirim?
Bir annenin çocuğunu sürüklediği tehlikelere bakar mısınız yani?
Evet ya.
Benim içim, içim
Bakar mısınız?
Hayır, bu ayran gönüllülükle falan da açıklanamaz.
yandı bu konuda.
Yok hocam.
Bu bambaşka bir şey.
Yani bunun bir hakikaten psikolojik sorunları var herhalde bu
Psikolojisi bozuk.
Manik
kızın yani.
Bozuk.
depresif olabilir, bipolar olabilir.
Peki sen e, ailesinin yanına bıraktın bu bir aylık kaldın.
Evet. Ben de yanında kaldım. Hı hı.
Evine de gidip geliyordun ama sen o arada.
Yo ben evi kendi eşyamı hepsini dağıttım.
Sen kayınpederlerin evinde kalıyorsun.
İki ay falan, iki ay yanında kaldım. Sonra kendisinden e, ufak bir tantana yaptım bu konuda. O sırada annesiyle söylemişti. Annesi de onu kayırıyordu. Telefon açıyordum. E, diyorum Gamze'ye ver. Annesi telefona vermiyordu bana.
Bir hafta boyunca böyle sürdü. Sonra kayınbabam geldi, anneannem geldi işte annemin yanına. Baktım anlatıyor. Kızımın diyor Allah bilmem ne yapsın diyor. Kızım diyor buraya geldi diyor. Huzurum kalmadı. yirmi dört saattir yatıyor.
Şimdi kayınpederin de tabii bu duydukları karşısında biliyor muydu ailesi? Bir aydır başka bir adamın yanında, torunları motosikletten düştü.
Biliyor, biliyor. Bizzat, bizzat, bizzat kendisiyle kaldığı eve gittik.
Ha.
Baktım benim tencere aldığım hediyeler mediyeler hepsi orada çıktı. Bizzat onun kaldığı evin karşısındaki komşu bana gerçekleri anlattı. Bana dedi ki ya benim, benim motorumla dedi aldı dedi, takla açtılar dedi. Hatta bak benim motor dedi aşağıda dedi. Motora bak dedi ne halde dedi.
Kayınpederin bunların hepsini duydu mu?
Hepsini biliyor. Onun yanında konuştu aynen.
Biliyor. Ama onun yanında üç ay kaldı bu kadın.
Yok bir ay kaldı.
Bir ay kaldı.
Aynen bir ay kaldı yanında.
Peki bu olayların hepsi iki bin on dokuzda mı oldu?
Yok bu olayların hepsi iki bin yirmi bir e, Ağustos'un yirmi birinde oldu.
Evet, iki bin yirmi bir Ağustos'unda oldu. Peki dört Ocak günü ne oldu? Yine Poyraz, oğulları Poyraz da bu arada dört yaşında. Poyraz da annesinin yanında mıydı? Sizin evde miydiniz birlikte yoksa yine kayınpederin?
Şöyle olayım, bu olaylar olduktan sonra ben eşimi annesiyle teslim ettim. Kayınbabam bana dedi ki oğlum dedi bak istemiyorsan çocuğuna al git.
Hı.
Ben dedi vekaleti dedi bunu kandırırım senin üstüne yaparım dedi. O sırada eşim benden habersiz babasına demiş ki baba demiş ben çocuğu sana vereceğim vekaletini sen üstüne al. Kayınbabam da geldi dedi bak dedi kızım bana böyle söylüyor dedi. Sus dedi çaktırma dedi ben dedi üstüme alayım. Ben sana veririm al dedi çocuğunu git. Ben de kıyamadım. Kendisine kıyamadım. Ben, ke ben kendisi gibi vicdansız değilim ayırmadım.
Anneden ayırmak istemedin mi?
Dedim kalsın. Hatta kaç kişi bana dedi al dedi çocuğunu uzaklaştır ondan. Dedim yok kalsın dedim. Ben onun gibi vicdansız değilim dedim. O sırada esnada ben çalışmaya yine devam ediyordum aynı yerde. Kayınbabam bana dedi ki çık oradan. Dedim çıkmayacağım.
dört Ocak günü ne oldu?
dört Ocak günü ne oldu? Ee, Pazar günü işte dört Ocak e, pazartesi günü oluyordu herhalde. Pazar günü ben buna konuştum. Kendisi rahatsızdı. İlaç almıştım ben buna. Dedi ki bana dedi bu ilaçlar dedi fayda etmedi. Ben de dedi sağlık ocağına götürür müsün? Tamam dedim. Dedim çocuğu dedi annenle bırakacağım. Tamam dedim.
dört Ocak Salı günü oluyor.
Aynen.
Evet.
Salı günü işte sabah beni aradı. Normalde erken kalkan bir bayan değil kendisi. dört, saat dokuzda beni aradı. Öyle güldük, şakalaştık. Hayır dedim sen dedim bu saate kalkmaz dedim. Ne oldu dedim. Dedi sen yanına geleceğim dedim. Şimdi yanıma gelme. on iki dedim çocuğu götür benim anneme bırak dedim. üç gibi yanıma gel ben sana o zaman ilgilenirim dedim. Benim yoğunluğum o saatte bitiyor dedim.
Hı.
Tamam dedi. Saat bir oldu. Arıyorum arıyorum. Telefon kapalı. Dayımı aradım. Dayı dedim Gamze oraya geldi mi? Dedi yok oğlum gelmedi. Bu sefer kayınbabamı arıyorum diyorum böyle diyor, Allah ne yapayım diyor. İnşallah diyor, gitmiştir diyor. Bu saatten sonra öyle bir kızım olmaz diyor. Ben şüphelendim. Benim yanımda çalışan eleman vardı. Elemana dedim ki git dedim Mehmet'in yanına dedim. Bak bayım dedim dükkanda mı değil mi dedim. Patron demiş bugün gelmedi. Orada senden ayıktım.
Yine sen öbür adamdan şüphelendin.
Aynen.
O yanına gidip Tabii. bir ay kaldı.
Aynen.
Peki on beş gün olmuş gideli. Çocuğu da alıp gitti.
Aynen gidelim.
O günden sonra hiçbir daha telefonu açılmadı mı?
Görüştüm kendisinden. Ee,
Neredeymiş? Gerçekten o adamın yanında mı?
gerçekten o adamın yanında ben hatta o adama kendim bizzat görüştüm dedim de hiç dedim yalan dolan söyleme dedim. Ben dedim iç, benim içim dedim kalbim de temiz dedim. Ben dedim sen yanında olduğunu biliyorum. Yok dedi ben bilmiyorum falan dedi. Ondan sonra akşam oldu ben bir daha aradım. Baktım eşimin sesi geliyor. Telefonu o çıktı.
Oo. Oo.
Onun,
Bu Mehmet'in telefonuna o mu çıktı?
aynen kendi telefonu kapalı. Bir de telefonu almışlar, satmışlar. O parayla gitmişler.
Ya bunlar nasıl ilişkiler, nasıl başlangıçlar bunlar, nasıl kötü girişler.
Tuttuğu evin parasını vermişler. İşte.
Evet.
Ondan sonra ben konuştum, kapattım. Mehmet dedi ki bir daha dedi ben dedi ben dedi karımla konuşmayacağım dedi.
Karım diyor bir de.
Öyle söylüyor bana. Ben dedim ki öyle bir şey varsa, öyle bir şey varsa
Terbiyesize bakın siz. Karım diyor. Başkasının nikahlı karısını alıyor eve. Ondan sonra ondan karım diye bahsediyor.
bir de şöyle bir şey var. Üç çocuk kendisi üç çocuk babası. Kendi çocuklarına da sahip çıkmıyor.
Evli mi?
Kendi evli, imam nikahlı evli. Kendi çocuklarına bile sahip çıkmıyor.
Ha, bir kadınla dini nikahı var.
Aynen. Üç çocuğu var. Sonra ben bu görüşmeyi yaptım. Bana dedi ki Gamze'yle görüşmeyeceğim. Ben dedim madem dedim Gamze dedim bu tercihi yapmış. Ben dedim şu an dedim Gamze değil, benim dedim oğlum önemli. Ben dedim oğlumu senin yanına bırakmam. Senin dedim mahallede ne pislik yaptığını ben çok iyi biliyorum dedim. Öyle senin gibi insana ben o evladımı bırakmam dedim. Onun yeri dedim benim yanım. Oğlumla görüşün, baba gel beni al, baba gel beni al diyordu. Ertesi gün tekrar konuştum. Oğlumun sesi değişik geldi. Sakin konuş, baba gel beni al, sanki böyle ağlayacak gibi. Sonra akşam akşama doğru oldu, saat altı buçuk oldu. Bir baktım bir numara Barış diye mesaj atmış. Dedim bu kimdir? Aradım, meşgul attı, bana mesaj attı. Dedi beni aramadı, tel meşgul çalmasın, diğer hattımı götürdü. Bu dedi, ben gene anlamadım. Aradım. Eşim çıktı.
Yine Gamze arıyor seni.
Aynen bu yanındaki kişi buna telefonu bırakmış.
Hı.
Bu da beni aradı, dedi ki ben dedi mecbur kaldım dedi. Bunun yanına gitmeye dedi. Ben dedi tehdit etti dedi. Ben dedi bu yarın bir gün dedi işe gidecek dedi, işe gitsin dedi. Ben dedi hastane bahanesine çıkacağım. Seni arayacağım, gel bize al, Adana'yı terk edip gidelim. Ben sana gerçekleri anlatacağım dedi. O günden beri irtibat kuramıyorum.
Sen inanıyor musun zorla ve tehdit altında gittiğine?
İnanıyorum, şu konuda inanıyorum. Ee, bu olaylarımda ben, benim yan komşum da biliyor. Yan komşum da bana söyledi.
Ya inanmak istediklerinize inanıyorsunuz. Evet. Barış Allah aşkına gitmiş bir ay kalmış, eşyaları alıp götürmüş. Sonra geri gelmiş, tekrar aynı adama gitmiş. Adam sana diyor ki utanmadan, yani edepsizce gerçekten,
Evet ya.
Hı.
e, benim karımla konuşma diyor.
Aynen.
Ya o onun karısı. Siz e, eş, kadın, karı, koca e, kavramının ne olduğunu da bilmiyorsunuz herhalde. Sen kim oluyorsun da bu çocuğu yanında tutuyorsun bir kere? Her şeyden önce bir de sen Gamze çocuğunu neredeyse motosikletten düşürüp ölümle burun buruna getirmiş bir adama tekrar nasıl gidiyorsun ya? Gerçekten senin akli dengen yerinde olmadığını düşünüyorum.
Yani bu anlatılanlar kadarıyla değil.
Yani bu kadar olamaz yani. Bu kadar şuursuz olamazsınız ya. Efendim bir araya gidelim. Sonra bugün tabii ki de e, buradaki Durdağ Bey konumuz, Filiz ve o kafe sahibi Soner de burada olacak ve diğer konularımızla devam edeceğiz aralıksız. Barış'ın karısı daha önce evi terk etmiş bir kere. E, yanına da çocuğunu almış, bir ay kalmış o kişinin yanında. Sonra geri dönmüş de Barış evde kadın gelmiş saçlarını falan kesmeye başlamış böyle böyle.
Evet.
Sen de bunun psikolojisi bozuldu demişsin.
Evet doğrudur.
O yüzden ailesinin yanına göndermişsin.
Aynen doğrudur.
Bu karında senin daha önce de böyle davranışlar var mı?
Yok, kesinlikle yoktu.
Bu ne peki? Yani dönmüş, gelmiş, sonra demiş birdenbire işte bir psikolojisi bozuk, oturmuş saçlarını kesmiş.
Hayır, şimdi bir ay başka bir adamın yanında kalıyor. E kocasının yanına dönüyor. Korkması çok normal. Bence korkudan aman psikolojim bozuk bana dokunmayın diye de yapmış olabilir. Yani illa hani bir hastalığa da yormamak lazım. Yapılan iş iş değil çünkü.
Kendisine konuşmak istedim sürekli bu konuları. Bir şey söylemek istiyor ama söyleyemiyordu.
O arada gidiyor saçını kesiyor. Sen de aman bu kadının psikolojisi bozuk ben yanaşmayayım diyorsun.
Aynen. Sürekli yedim mesela yatan yatıyordu kendisi, uyuyordu. Sürekli uyurdu. Ne zaman arasam hep uyuyor, hep uyuyor.
Depresyon.
O depresyonda olur, evet.
Sürekli arasam uyuyor. Benim oğlum da o konuda da psikoloji bozulmuştu. Benim oğlum da sürekli onunla beraber uyumaya başladı. Oğlumun yanına gelip oğlum da sürekli uykudayken sıçrıyor, korkuyor.
E, ilaç kullanıyor olabilir mi peki?
Efendim?
Bir şeye, bir maddeye, ilaca bir şeye alışmış olabilir mi?
He, o konuya geleceğim.
Dumanlı maddeyse oğlun da maruz kalıyordur, o da uyuyordur.
O konuya şimdi geleceğim. Ee, ondan sonra bu şimdi gidişinde, ayın dördünde gidişinde ben kayınbabamla o götüren şahsın evine gittim. Abisi bana dedi yukarı bir dakika gelir misin? Abisine yukarı çıktım. Dedi benim dedi kardeşimin dedi ömrü dedi bir iki ay dedi. Dedim niye dedim? Dedi ki madde kullanıyor dedi. Ölecek dedi benim kardeşim. Ama dedi sana ben dedi, sana dedi tavsiyem dedi eğer dedi yanlış anlamadı eşin de dedi peki kullanabilir dedi. Böyle deyince ben şok oldum.
Eşi mi?
Eşin dedi kullanabilir dedi benim kardeşim yanında. Ben şok oldum.
Ee, şimdi yani senin baldızın mı kullanıyormuş?
Yok baldızım değil. Ben eşimin yanındaki yok eşimin yanındakinin yanındaki adamın eşimin yanındaki adamın abisi bana bunu söyledi.
E, e, kayınbiraderin. Ha, eşi diyorsun ya, eşi deyince ben de... Ha, anladım. Yani sen diyorsun ki benim karım bir ay o adamın yanına gitti. Orada madde kullanmaya başlamış olabilir. Çünkü adamın kardeşi söylüyor. Benim kardeşim böyle böyle madde kullanıyor. Senin karına da kullandırtmış olabilir. Döndüğünde de zaten sen psikolojisinin bozulduğunu söylüyorsun.
Hı hı.
Şimdi de e, dört Ocak'ta gidiyor. E, diyor ki bu adam beni zorla kaçırdı, ben sana döneceğim. Yani o gelgitler belki de o madde kullanımından diyorsun. Şimdi Barış, genelde buraya çıkanlar çocukları için çıktığını tabii ki çok değerli ve çok kıymetli, tabii ki çok merak ettiğini tahmin ediyorum.
Evet.
Ama çocuklu, çocuğumu istiyorumun yanı sıra karımı da istiyorum diyorlar. Sen de galiba karını geri istiyorsun.
Benim şu şekilde istemem sebebim karşıma geçsin kendisi. Gerçekleri öğrenmek istiyorum. Zaten biliyorum kendisi hem şu an beni istiyor hem o adamı istiyor. Ben telefonda görüştüm, dedim ki gel dedim bir anlaşma yapalım seninle dedim. Biz dedim anlaşmalı boşama yapalım. Çocuğumu da bana teslim et dedim. Kabul etti. Ertesi günü aradım bunu. Şu adamın kendi yanında kaldı adamın yanına bana dedi ki kim olursa olsun dedi, kim ben dedi ölüm de olsa dedi ben dedi senin soyadından çıkmayacağım.
Bir şey daha, son bir cümle bu konuyla alakalı. Sana kim şunu söyledi? Ee, sende de kalsın, onda da kalsın.
Evet şu konuya gelelim. dört Ocak'ta eşimin gittiği gün kayınbabamla gittim ki bizzat o çocuğun evine. Akşam oturduk konuştuk. Kayınbabam bana dedi ki illa dedi bunları dedi.
Allah Allah.
Araya da bir aracı,
Tedavi ettirsin bence kızını.
araya bir, bir tane aracı girmişti. Aracı da konuşmuş. Aradan sürekli, sürekli aracı bana dedi ki madem sen dedim yanlış konuşuyorsun dedim. Ben dedim az ileride çalışıyorum.
Şu şeye gel. Kim söyledi bunu? Biraz sende kalsın, biraz onda kalsın.
Ona geliyorum. Dün, e, pazar, pazar günü görüştüm babasıyla.
Gel ama gel.
Babası aynen babasına dedim ki bak dedim sen dedim yerini biliyorum veya bilmem ben bilmiyorum dedim.
O adamın babasıyla.
Ama onlara söyle benim çocuğumu getirsin de bana teslim etsinler dedim. Dedi bak dedi senden şöyle yap dedi. Bir ay dedi Gamze dedi sen yanında kal.
Kamera olmasaydı hakikaten bir şey diyecektim de
Yani gerçekten yani.
Hayır yani Afrika'nın Hotanto kabilesinde bile böyle bir adet yoktur herhalde yani.
söyleyemiyorum. Bu ne genişlik yahu? Bu nasıl bir anlayış? Siz bu bunları nerede, ne zaman edindiniz böyle fikirleri, düşünceleri? Ee, anladığım kadarıyla orta sınıf, orta e, tabakadan geliyorsunuz. Anadolu bir tarafınız Anadolu'dan geliyor. Böyle yaşam tarzlarını nereden edindiniz? Nasıl bir kafanız neye çalışıyor? Nasıl bir kafadasınız? Yani bir ay benim oğlumun yanında kalsın, bir ay senin yanında kalsın diyecek kafayı ben hiç hayatımda böyle biriyle tanışmadım. Etrafımda böyle bir şey duymadım. Siz nerede yetiştiniz? Nereden bu kafalara geldiniz? Pes diyorum yani. Hani hakikaten kamera olmasa daha farklı bir şey söyleyecektim ama maalesef söyleyemiyorum diyorum.
Bir de Serap Hanım.
Bir virgül koyuyorum ve Gamze sen buraya geliyorsun. Evet sen buraya geliyorsun. Senin o yanındaki e, her kimse, adam demek istemiyorum artık ona da, o da geliyor buraya. Buraya geliyorsunuz. O çocuğu da getiriyorsunuz buraya. Motosikletten düşürdüğünüz, neredeyse ölümüne sebebiyet vereceğiniz çocuğu. Durda Bey kandırıldı mı? Durda Bey gerçekten evlilik vaadinde bulunuldu mu ona? Ee, çok yakın davranılıp onun duygusal olarak istismar edildi mi? Bunun yanı sıra bu duygusallığı kullanılarak acaba gerçekten paralar, pullar alındı, hediyeler alındı, verildi mi? Ee, bir dini nikahtan bahsediliyor, bu yapıldı mı? Durda, Durda Bey'in iddiaları bunlar. Ama karşı tarafta tabii ki burada ve yine burada olacak, bu iddialara cevap verecekler. Onların da kendilerini savunma, bu iddialara cevap verme hakkı var. Ama otuz yıllık evliliğini biliyorsunuz iddiasına göre Filiz için bitirmiş Durda Bey. Ve otuz yıllık karısı da stüdyoya dün oğlu Emirhan'la birlikte geldi. Onların da söyleyeceği çok şey var. Çünkü Filiz Hanım'ın bir iddiası vardı. Durda Bey bana dedi ki karım beni komşuyla aldattı. Kadıncağız buraya gelmiş, benden özür dileyeceksin milyonların önünde diyor. Haklı ama Durda Bey gerçekten böyle bir şey söyledi mi? Bugün bunların hepsini tekrar masaya yatıracağız. Filiz'in eşi Kadir de bugün burada olacak. Hatta yüzünü de gösterecek. Bütün iddiaları ve yaptığımız araştırmaların sonuçlarını da gözler önüne sereceğiz burada.